Canım Çorum'um, bugün Çorum'un sokaklarını dolaşıyoruz.
Canım, ay bir de canım.
Canım Çorum'um, başım döndü dolaşa dolaşa. Ama öğrencilerim bayılıyor buna. Biz çok zevkli araç kullanıyoruz böyle kahkahalarla, inanın.
Evet, evet, aynen öyle.
Hiç Nurdan'ı da bu arada çekeyim. Çok güzel çıktın. Evet. Öğrencim de diyor ki beni güzel çek diyor. Tamam dedim. Ne demek, o iş bende. Heh. Canım şehir içindeyiz şimdi. Canım Çorum'umun Saat Kulesi, Gazi Caddesi.
Evet.
Evet. Devam et. Heh. Girme tatlım, girme sen. Ha, evet, devam et.
Ona yer verdim biraz ama.
Ay, Saat Kulesi de ne kadar güzel görünüyor.
Tabii tabii. <laughs> Ben göremiyorum.
Evet. <laughs> Ben sen heyecan, heyecanla bak, karşıya bak, karşıya, o kadar dibine bakma.
<laughs> Heyecandan göremiyorum. Ba- bakamam hayır. <laughs>
O kadar dibine bakmayacaksın ama. Karşıya bakacaksın biraz daha. Hep şu mesela neydi şu araba?
Topaç.
Tofaş. Tofaş'ın arkasında. Evet, Saat Kulesi de çok güzel görünüyor hakikaten. Evet. Şöyle devam et. Bak nasıl hareket ediyor, görüyor musun?
Gördün, evet. Ben ondan uzak durayım. Bu aralara gireyim.
Dur dur sen. Evet evet, çok uzak dur. Bak aralardan çıkanlar var şu anda. Bak hiç yol veriyor mu, gördün mü?
<laughs> Vermedi, evet. Bak bak bak.
Ama sonra verdi bak, görüyor musun? Bunlar.
İmana geldim. <laughs>
<laughs> Devam et.
Ne yapıyor?
Bir bekle, dur tatlım. Of, dur dur tatlım.
Hı.
Allah Allah.
Gördün mü? Çektin mi onu?
Çektim çektim. Sana at.
Emniyete bildirek.
<laughs>
<laughs> Emniyete bildirek ya. Bu ne ya?
Evet, Saat Kulesi'nin or evet, devam ediyoruz buradan.
Böyle devam ediyoruz değil mi?
Şuradan da geçebilirdik de de manevra yok yok, çok değil.
O kadar kalabalık da değil, değil mi?
Saat Kulesi'nin oradayız, evet. Evet.
Bak aradan çıkanlardan.
Evet.
Bugün bugün otobüsten hastaneden geliyorum ama
Buradan sola dikkat edeceksin. Heh.
hı.
Buradan soldan girmek sana, sana yol vermedi. Devam et.
Ben de vermedim.
Evet, ver, devam et, devam et tatlım. Evet. Şöyle bak.
Geç geç geç. Geç geç. Ben bunu da yaptım ya.
<laughs> Yayaları çok seviyorsun. Evet, eskiden yayaydım ya de.
Bayılıyorum onlara yol vermeye.
Çok sıkıntı yaşadım. Şimdi araç kullanıyorum.
Onlara bayılıyorum yol vermeye. Ödüm kopuyor.
<laughs>
<laughs> Haberin yok.
Evet. Araçların hepsi de sinyal veriyor şu anda. Evet. Dur, kalk. Yani debriyaj, fren.
Hmm. Şu an hiç debriyaja frene karışmıyorum.
Ondan sonra evet, gazla.
Gazdan yavaşlatıp kalkıyorum.
Evet, yavaşlatıp kalkıyorsun. Durunca.
Ama karşı taraf çok kalabalık. Bak, kilitli.
Orada kalıp. Evet, evet. Kilitli. Evet, hiç dememe gerek kalmadan yine birinci vitestesin zaten. Evet. Gayet iyi becerdin. Devam et. Onu biliyor musun?
Sıcak oldu değil mi?
Hmm, sıcak oldu.